Çok güzel bir konu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar gerçekten. Videomuzun konusu arkadaşlar en iyi Minecraft, en iyi drag click ya da en iyi PvP mouse'u Razer olduğunu iddia ediyorlar arkadaşlar. En iyi PvP mouse'u bu mu? Bu videoda bunu test edeceğiz arkadaşlar. Shift'siz yol yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Shift'siz nasıl yol yapılır? Razer bana göre Minecraft'ın en iyi mouse'u değil. Hani drag click için almak istiyorsanız kesinlikle Razer tavsiye etmem. Drag click yapmak için bu mouse'u almak istiyorsanız almayın. Kesinlikle tavsiye etmem. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut Saraçoğlu. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten çok güzel bir konum var arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bir like bir yorum atmayı unutmayın. Cidden bu videoya 600 like bekliyorum arkadaşlar. Tamı tamına bakın 600 like geldiği takdirde bu tarz videoların devamı gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi bir like bir yorum atarsanız gerçekten çok güzel olur. Neyse hızlı bir şekilde o zaman videomuza geçelim. Haydi haydi haydi, 8 tane iron olsun, tamamdır. Tamamdır abi, tamamdır. Hızlı bir şekilde 32 tane bloğumuzu yaptık. Yan adaya doğru rushlayacağım arkadaşlar. Bu arada siz de videoya bir like atmayı unutmayın. Bu videoya tamı tamına 600 like bekliyorum arkadaşlar ve gerçekten çok güzel bir konu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten konu çok iyi oldu. Bir dakika dur. Kankam geliyorum. Geliyorum, beklemede kal. Lütfen beklemede kal. Dur. Hızlı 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 hızlı. Ana ana ana. Anam. Yetişir miyiz? Ya!
Mükemmel bir atlayış.
Yarım blokluk yerden atlayamadık ya. Neyse. Oğlum ya. Ulan çok üzüldüm ya. Yemin ederim. Çok üzüldüm. Kanka. Geliyorum. Geliyorum sana. Aslan kardeşim. Aslan kardeşim. Bir kere keşke dokunabilseydim. Şöyle kesiyorum seni. Tamamdır abi. Tamamdır. Bu arada videoya <laughs> dediğim gibi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Birazdan konuma geçeceğim. Şu arkadaşımızı kestikten sonra sana da buradan selamlar kankam. Sana da buradan selamlar ama videoda olduğum için seni kesmek zorundayım arkadaşlar. Şimdi videomuzun konusu arkadaşlar en iyi Minecraft, en iyi drag click ya da en iyi PvP mouse'u Razer olduğunu iddia ediyorlar arkadaşlar ve Razer Essential Edit, yani Essential'dan önce bu daha pahalı ve daha iyi bir mouse arkadaşlar. Bu ne? Razer deathadder Elite galiba arkadaşlar. Aynen, deathadder Elite'ti hatırladığım kadarıyla. Yanlışım varsa da arkadaşlar videonun editinde düzeltirim orayı. En iyi PvP mouse'u bu mu? Bu videoda bunu test edeceğiz arkadaşlar. Bunu nasıl test edeceğiz? Bu da gerçekten güzel bir soru. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Bunu da göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle bir şey yapalım. GPS testi yapalım arkadaşlar. Kaç GPS yapabiliyorum onu görelim. Sol üstte bakın, sol üstte hatta şurada sola aşağıda gördüğünüz GPS var arkadaşlar. Oraya hızlı bir şekilde bakın. Zaten birazdan zoomlanacak orası. Yapıyorum. Evet, jitter'ımıza başlıyorum. Hadi. Bu kadar yapabiliyorum. Bu kadar yapabiliyorum. 11 max 12 GPS yapabiliyorum arkadaşlar ve bu mouse'da daha iyi GPS yapan arkadaşlarımız da var. Şu an ellerimde birazcık yağlı arkadaşlar. Yağlı olduğu için hani ben yemek falan da yiyorum bilgisayar başında.
Birazcık ah ananı. Allah belanı vermesin senin. Katil kedi. Allah belanı vermesin senin. Ödüm patladı. Çocuk gerçekten rahatsız arkadaşlar. Altıma şu an. Bu arada size gerçekten çok güzel bir duyurum var arkadaşlar. Arkadaşlar Facecam yakında sizlerle. Evet, yanlış duymadınız. Facecam videosunu çekmek <laughs> üzereyim arkadaşlar. Gerçekten Facecam videosu gelecek. Hani Facecam üzerine de bir like atmayı unutmayın. Yorumlara da Facecam yazalım arkadaşlar. Hashtag Facecam yazalım. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen gerizekalı? Gel buraya. Sen benim ödümü kopardın. Sen benim ödümü kopardın. O yatağını kıracağım senin. O yatağını kıracağım. O yatağını elinden alacağım senin. Bekle sen, bekle. Bekle kırmızı. Hop şöyle bir yatağını kırayım senin. Şöyle bir yatağını kırayım ama seni kesemedim. Seni kesemedim abi, Allah kahretsin. Bu arada arkadaşlar şu kırmızıyı kestikten sonra şey deneyeceğim. Bridge yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Kırmızı katil kedi birazcık bana zorluk çıkartacak gibi gözüküyor arkadaşlar. O yüzden şu katil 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 artık neyse o çocuğu kesmek istiyorum. Çünkü gerçekten beni korkuttu. Hala hayatta, evet. Nerede acaba? Şu an acaba nerede? Çok merak ediyorum katilcim. Katilcim neredesin bebeğim? Neyse biz o zaman shiftsiz yol yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Shiftsiz nasıl yol yapılır onu deneyeceğim. Bu arada katil kediyi de öldürmüşler. Eline koluna sağlık. Kim öldürdü? Yeşil öldürdü. Yeşil gelip alnından öpeceğim lan senin. Neyse şimdi shiftsiz yol yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Yayınlarda zaten hani biliyorsunuz ki birazcık shiftsiz yol yapabiliyorum arkadaşlar. Hani yayınlarımı da kaçırıyorsanız gelin, kesinlikle tavsiye ederim. Çok eğlenceli yayınlar yapıyorum arkadaşlar. Yayınları kaçırmamak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi shiftsiz yol yapacağım. Şu şekilde. Şu şekilde gördüğünüz gibi bayağı shiftsiz yol yapabiliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 blok yol yapmışım arkadaşlar. Shiftsiz. Bakın sadece jitter'la bu şekilde. Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Gerçekten güzel bir mouse ama arkadaşlar hani Razer bana göre Minecraft'ın en iyi mouse'u değil. Neden bana göre en iyi mouse'u değil arkadaşlar? Drag click yapılabilen mouse'lar var ve bunun yüzeyi drag click olmuyor arkadaşlar. Çok kaygan bir yüzeyi olduğu için drag click olmuyor ama ben yapabiliyorum aslında, bakın. Ama çok az oluyor arkadaşlar. Sesi duymuşsunuzdur. Çok az yani, çok minimal ama saymıyor bile arkadaşlar. Drag click olarak saymıyor bile arkadaşlar. Gerçekten hani Minecraft GPS olarak algılamıyor drag click yaptığında bile. O yüzden bana göre en iyi mouse Razer'ın mouse'u değil arkadaşlar. Yani haberiniz olsun. Hani drag click için almak istiyorsanız kesinlikle Razer tavsiye etmem. Bunu baştan söyleyeyim. Başka ne kaldı ki? Başka da bir şey kalmadı. Butterfly var böyle. Butterfly da yapabilirsiniz. Bakın. 12 GPS'e çıktım Butterfly. Oha, 13 GPS gördüm. Butterfly ile 13 GPS gördüm ben. Harbiden 13 GPS yapılabiliyormuş. Bu arada dur bakayım. TNT jumping geliyor.
Hop kardeşim, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. TNT jumping'imizi de yapalım. Morcum, sen nerede doğacaksın morcum? Gel bakalım buraya morcum. Gel bakalım buraya. Morcum, seni de kesiyorum ve GG. GG arkadaşlar. GG. GG. Dediğim gibi arkadaşlar, yani tavsiye etmem eğer gerçekten şey için alıyorsanız, yani drag click yapmak için bu mouse'u almak istiyorsanız almayın. Kesinlikle tavsiye etmem ama Razer, ya Razer'ın iyi yönleri de var, kötü yönleri de var. Kötü yönleri neler arkadaşlar? Şu ortadaki scroll tuşu gitgide bozuluyor arkadaşlar. Kendini imha ediyor. Yani çok fazla dayanıklı bir mouse olduğunu söyleyemem yani Razer'ın. Onun dışında güzel yani arkadaşlar. PvP'nizi rahat bir şekilde oynayabilirsiniz yani dediğim gibi. Bridge falan da yapabilirsiniz. Normal bridge yapabilirsiniz ama drag click yapamazsınız. Butterfly'ı da güzel. 12, 13, 14, 15 DPS'e kadar butterfly oluyor. Tekrardan deneyelim butterfly'ı. Tekrardan.
Keşke sen olsaydın.
Birazcık benim ellerim büyük olduğu için butterfly hani iki parmağım, yani şöyle göstereyim size. İki parmağım net bir şekilde gelmiyor arkadaşlar. Yani hani mouse'un sol kısmına iki parmağım büyük geliyor arkadaşlar. O yüzden ben hani rahat rahat butterfly yapamıyorum ama sizin eliniz küçüktür yani arkadaşlar. Benim elim gerçekten kürek gibi. Kocaman elim var yani. Ama yapacak bir şey yok. Bu arada Facecam geliyor arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Yakında facecam videoları çekeceğim arkadaşlar ve full hepsi facecam'li olacak ve gerçekten sizi çok şaşırtacak arkadaşlar. Gerçekten çektiğim facecam videosu sizi çok şaşırtacak. O yüzden yorumlara #facecam yazalım arkadaşlar. #facecam yazan herkese yorumunu kalpleyeceğim ve aranızdan bir kişiye #facecam yazan, yani facecam yazan bir kişiye de RC kodu vereceğim arkadaşlar. O yüzden yorumlara facecam'leri görmek istiyorum arkadaşlar. Neyse, o zaman güzel outro'muz gelsin.
<laughs>